Geldiniz. Alexander Dubček Caddesi'ndeyiz. İki oda bir salon evimizi tanıtacağız size. Buyurun salondan başlayalım. 2+1 90 metrekare bir evimiz. Balkonumuz var dışarıda. Buyurun böyle. Mutfağımız. Masrafsız bir ev. Sol tarafımızda küçük tuvalet. Geniş bir koridor. Bu tarafta bir odamız. Burada yatak odası. Sol tarafta da banyomuz var. Ufak, derli toplu, güzel bir evimiz. Yakın zamanda ilanını hazırlayacağız. Teşekkür ederiz şimdiden.